Selamünaleyküm. Öncelikle arkadaşlar. Ee, deminki programda bir sıkıntı çıktı. Ee, izleyenler varsa baksınlar. Chat'i nasıl görüyoruz?
Amma söhbət mən istədiyimdən deyil. Kim nəsə, yəni
Ee, deminki programda bir sıkıntı çıktı. Ee, tamam abim. Okey, olur. Şimdi bir kapak fotoğrafını ayarlayalım, geleyim ben. Okey mi?
Bu gecə də bağlandı.
Şöyle silelim şunu. Bu arada yayını izleyen varsa selam yazabilir mi? Lütfen. Yayını izleyen varsa bir selamünaleyküm çaksın bir böyle. Belli etsin kendini.
Düşmənlik olmur ha, ümumiyyətlə
Evet. Buradan direkt canlı yayın deyip e, fotoğrafı şey yapabiliyoruz. Canlı yayın açacaklar için söyleyeyim. Buradan böyle yapabilirsiniz. Tabii ben bunu özel thumbnail yapmıştım da YouTube Bey iki M B'den fazla yapmadığı için yani koyamadık onu ama sağlık olsun ya. Kaydedesin mi bu abim?
Gəldim, orada sənə verdim. Dedim, hardasan, dedi, gəlmişəm. Yalandan dedi, toyuna. Gün toydadır, dünən digər axşamdır. O gündən bu günə biz danışmırıq.
Lan acaba niye olmadı?
Səfərə bağışla, orada. Orada dalaşda da dedi, mən də sənə yalvarıram.
Ha, oldu, okey.
Nə mənə azca da pul verdi mənim yüz əlli manat, nə
Evet abim. Yayına gelen varsa ee, he o. Yayından çıkan varsa da ne bileyim abi.
İnsan sözü ölən
Pickle pickle.
Mən bunu keçən halım
Ne oldu abi? Abi ne oldu abi?